Tarih yaprakları yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırkı gösterdiğinde Yunanistan'ın başkenti Atina'daki İtalyan Büyükelçiliği Yunanistan Başbakanı Ioannis Metaxas'a bir ultimatom mesajı gönderdi. Mesajda Yunanistan üç saat içinde teslim olmaz ise İtalyan birlikleri Yunanistan'ın iç bölgelerine girmeye başlayacaktır yazıyordu. Başbakan Metaxas bunu bir kışkırtma mesajı olarak görmekteydi. Çünkü İtalya sık sık Yunanistan'a kabul edilemez ultimatomlar gönderiyordu. Ama bu en ciddisiydi ve artık kapıda savaş görünüyordu. Metaxas da Yunan halkına savaş çağrısında bulunmuştu. Süre dolduktan birkaç saat sonra İtalyan birlikleri Yunanistan'a akın etmeye başladı. Fakat İtalyan lider Mussolini'nin bu hamlesi Adolf Hitler'i çılgına çevirmişti. Peki Almanya ve İtalya ortak iken hem de Almanya Akdeniz kıyılarını İtalya'ya söz vermişken Mussolini'nin bu hamlesi neden Hitler'i çıldırttı incelemeye çalışalım. İtalyan lider Benito Mussolini'yi incelediğimiz videomuzda geniş şekilde değindiğimiz üzere Mussolini'nin İkinci Dünya Savaşı'ndaki hedefi ikinci bir Roma İmparatorluğu kurmaktı. İtalya'nın sınırlarını milattan sonra yüz on yedi yılındaki Akdeniz'e tamamen hakim Roma İmparatorluğu topraklarına göre genişletmek istiyordu. Yunanistan ise Türk Kurtuluş Savaşı'ndan mağlubiyet ile ayrıldıktan sonra ekonomik olarak büyük bir çöküntüye girmişti ve özellikle ülkesinde yaşanacak yeni bir savaş istemiyordu. Yunanistan'ın en büyük güvencesi ve destekçisi ise Britanya'ydı. Mussolini konuşmalarında sık sık Akdeniz'i bir İtalyan denizi haline getirip sömürge altına aldıkları devletlerin İtalya için çalışması gerektiğini belirtiyor, bizler dünyaya hükmeden Roma İmparatorluğu'nun torunlarıyız diyordu. Mussolini yönetime geldikten sonra askeri olarak Etiyopya işgal edilmişti ama İtalyan ordusu iyi bir sınav vermese de saldırı zaferle sonuçlanmıştı. İspanya İç Savaşı'nda da milliyetçileri savunan İtalyanlar göze girmeyi başarmıştı. Bu olaylar Mussolini'yi askeri alanda yatırımlar için oldukça cesaretlendirdi. Ardından yedi Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde başlayan Arnavutluk işgalinin beş günde tamamlanıp çok kolay olması ile Mussolini kendisini yenilmez olarak görmeye başladı ve sıradaki hedef Yunanistan'dı. Yunanistan biraz önce de değindiğim üzere Britanya'ya oldukça güveniyordu. Çünkü Britanya'nın Akdeniz'de ve Afrika kıtasına yakın bölgelerdeki birçok askeri üssü Yunanistan egemenliğindeydi. İtalya'nın Arnavutluk işgaliyle Yunanistan İtalya'dan her an bir saldırı beklemeye başlayıp önlemlerini de arttırmıştı. Yunanistan'da seferberliğe gidildi ve Arnavutluk sınırı boyunca birlikler arttırıldı. İtalya ayrıca Arnavutluğun içinden Yunanistan sınırına ilerleyen yol yapım çalışmalarına başlamıştı. Bu Almanya'nın birliklerini hızlıca Polonya'ya sokmak için uyguladığı otoban yapma taktiğinin aynısıydı. Arnavutluk işgalinden sonra Yunan Başbakan Metaxas Mussolini'ye bir mektup yolladı ve ulusunun yeni bir savaşa girmek istemediğini belirtti. Mussolini ise Yunanistan'ın tarafsızlığına saygı duyduklarını iletmişti. Hitler ise Mussolini ile yaptıkları toplantılarda Mussolini'den sabırlı olmasını istemiş, adım adım hedefe gideceklerini belirtmişti. Almanya'nın Polonya'yı işgale başlaması ile Avrupa'daki savaş resmi olarak başladı. Fakat İtalya daha resmi olarak savaşa girmemişti. bin dokuz yüz kırk yılının Ocak ve Mayıs aylarında Britanya savaş gemileri Girit ve diğer adaların etrafında görülmeye başlandı. Ayrıca Britanya Milos adasında bir üs kurmuştu. Bu İtalyan hükümetini oldukça kızdırdı ve Yunan yetkililere tarafsızlık ilkesini bozdukları hatırlatıldı. Çünkü Britanya resmi olarak Avrupa'daki savaşa girmiş bir ülkeydi. Ancak Yunanistan'ın Britanya ile bir ticaret anlaşması imzalamasını fırsat bilen İtalya bunu savaş ilan etmek için mükemmel bir fırsat olarak gördü ve Mussolini generallerinden Yunanistan'ı işgal planlarını hızlandırmalarını istedi. Bunu Hitler'e aktardığında ise Hitler yine sabırlı olması uyarısında bulundu. Fakat Mussolini Hitler'e bir konuda oldukça kırgındı. Polonya saldırısını Hitler Mussolini'ye aktarmamıştı. Hitler saldırının çok gizli kalmasını istemişti ama Mussolini can yoldaşı olduklarını düşündüklerinden bu duruma içerlemişti. Ama Fransa saldırısından önce Hitler bu sefer Mussolini'ye bilgi vermiş, eğer saldırı başarılı olursa sembolik olarak birkaç bölgenin işgalini de İtalya'ya bırakmıştı. Fransa'nın düşeceği belli olunca da İtalya Fransa'nın kuzeydoğu bölgesine saldırıya geçip resmi olarak İkinci Dünya Savaşı'na girdi. Ardından İtalyan ordusu Mısır ve Kuzey Afrika'yı işgal etmeye başladı. Mussolini'nin asıl isteği ise Yunanistan'dı. Ancak Hitler devamlı olarak sabırlı olmasını, Balkanları egemenliğine aldıktan sonra Yunanistan'ı İtalya'ya bırakacağını söylüyordu. Bu arada Mussolini Yugoslavya işgali için de bir plan yapmıştı. Fakat Hitler bu planı iptal etmesini istedi. Hitler Balkanlarda kendilerine karşı bir direniş istemiyor, aksine Balkanlarda işbirliği istemekteydi. Mussolini yakalım yıkalım her yeri hemen alalım kafasındaydı arkadaşlar. Hitler ise kendilerine sadık kukla yönetimler kurup askeri gücünü Balkanlara bağlamak yerine milliyetçiliğin ön planda olduğu Balkanlardan destek alarak gözünü asıl hedefi olan Sovyetler Birliği'ne çevirmek istiyordu. Yani burada iki lider arasında bir çıkar çatışması vardı.
Hitler Balkanlardaki Alman faaliyetlerini harekete geçirmeden önce Mussolini ile görüşme yapıp bütün konsantresini Kuzey Afrika'ya yöneltmesini istedi. Kuzey Afrika'yı güvenceye alıp Akdeniz'de tam bir hakimiyet sağladıklarında Yunanistan'ın bütün yardım yollarının kesileceğini, zaten Yunanistan'ın kolayca teslim olacağını Mussolini'ye anlatmaya çalışıyordu. Fakat Mussolini çok konuşan ama fazla icraatı olmayan bir liderdi. Harita üzerinde askeri konular konuşulurken detayları hiç düşünmeyen, hesaplar yapmayan, burayı alırız, şuraya saldırırız modunda altı boş düşünceler içindeydi. bin dokuz yüz kırk yılının Temmuz ayında da Mussolini Hitler'i çıldırtan ilk hamlesini yapmıştı. İtalyan uçakları Yunan gemilerini ve limanlarını taciz etmeye başladı. Hitler yine sakin olması için Mussolini'ye baskı yaparken Mussolini artık çok sıkılmıştı ve ordusuna Yunanistan işgali için Yunan sınırına ilerleme emri vermişti. yedi Ekim bin dokuz yüz kırk tarihinde Almanya Romanya'yı saflarına kattığında Mussolini Hitler'e tekrar Yunanistan için bir faaliyete geçmeyeceği sözünü verdi. Ama yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk tarihinde İtalyan birlikleri Yunanistan sınırını geçip saldırıya başladı. Hitler haberi aldığında çılgına döndü ve bu kadar zamansız bir saldırı olamaz dedi. Alman askeri kurmayları da bu mevsimde dağlık bölgelerden oluşan Arnavutluk Yunanistan sınırından saldırmayı bir intihar olarak görüyordu. Arkadaşlar, burada Mussolini'nin kendini ispatlama çabasını görmekteyiz. Fakat daha saldırının başında kara operasyonları sekteye uğramaya başlamıştı. Çünkü uygun keşifler yapılmadan, arazi şartları üzerinde tam olarak çalışmalar yapılmadan saldırı başlamıştı. Örnek verecek olursak İtalyan birlikler dağlık bölgelere ulaşıp piyadeler tırmanışa geçtiğinde erzak ve mühimmat taşıyan kamyonlar daha Yunan sınırını geçmemişti bile. Ayrıca saldırıda yer alan İtalyan kuvvetlerinin çoğu da yeni askere alınmış, sadece temel eğitim ile savaşa gönderilmiş askerlerden oluşmaktaydı. İtalyanların altı tümeninden sadece üç tümeni tecrübeli tümenlerdi. Yunanlıların ise on dört tümeni bulunuyordu ve araziyi çok iyi bilen askerlere sahiptiler. Ayrıca seferberlik sonrası Balkan Savaşlarında, Birinci Dünya Savaşı'nda ve Türk Kurtuluş Savaşı'nda yer almış gaziler orduya katılmışlardı. Bizim Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlılara gösterdiğimiz özveriyi Yunanlılar bu sefer İtalyanlara gösteriyordu. Özellikle dağlık bölgelerdeki kritik noktaları iyi bildiklerinden İtalyanlar ilerlemekte çok çok zorlanıyorlardı. İtalyanların en güvendikleri birliklerden biri olan Alpini isimli dağcı komandolar da kar yağışına yakalanmışlardı. Hedeflerine ulaşmak için kar yağışında bin beş yüz metre tırmanmaları gerekiyordu. Ama bunu başaramayıp ana birliklerden kopmuşlardı. Yine Libya'dan gelen Alpini Birliği'nin bir kolu olan Julia alayı çok sıcak bir bölgeden gelip kar ile karşılaşınca tamamen etkisiz kalmıştı.
Yunanlılar da çok iyi şekilde gizledikleri toplar ile İtalyan askerlerini bunaltıyorlardı. Bu top atışları sırasında İtalyanlar hava durumu nedeniyle havadan keşif yapamadıklarından top mevzilerini bulamıyorlardı bile. Bütün zorluklara rağmen İtalyanlar yaklaşık olarak Yunan sınırından otuz kilometre kadar içeri ilerlemeyi başarmıştı. Fakat verilen zayiat ile ilerlenen alan İtalyanlara çok pahalıya patlamıştı. Saldırı başlayalı bir ay olmuştu ve Mussolini dokuz Kasım günü İtalyan ordusunun çekilmesini istedi. Bu Hitler'e aktarıldığında Hitler yine sinir krizleri geçirmeye başladı ve Mussolini'yi söz dinlemeyen büyük bir aptal olarak nitelendirdi. Fakat Mussolini'nin çekilme kararı ile bu iş bitmemişti. Bu sefer de farklı bir tehlike oluşmuştu. Yunanlılar İtalyanları Arnavutluk sınırından dışarı atmışlardı. Ama Yunan ordusu ilerlemeye devam ederse Arnavutluk da elden gidebilirdi. İtalyan ordusunda yaklaşık on iki bin beş yüz asker donarak savaş dışı kalmış ve yaklaşık dört bin asker de firar etmişti. Yani bir tümen asker orduya yararı olmadan savaş dışı kalmıştı. Hitler de Mussolini'den ne olursa olsun Yunan ordusunu durdurmalarını istedi. bin dokuz yüz kırk bir yılının Ocak ayında Yunan ordusu Arnavutluk sınırının ötesinde birkaç kazanım elde etmişti. Ama yoğun kar yağışı bu sefer İtalyanlara yaramıştı ve Yunan ordusu kendi sınırına çekilip yeni bir saldırı olasılığına karşı savunmaya geçti. Hitler Mussolini'nin bu işi beceremeyeceğini artık anlamıştı. Hem Afrika'daki kuvvetlere el attı hem de Nisan ayında Yunanistan'a bir saldırı düzenleyip Yunanistan'ı ele geçirdi. Fakat Yunanistan saldırısı Sovyetler Birliği'ni işgal planı olan Barbarossa operasyonunun gecikmesine yol açmıştı. Doğuda Almanların işlerini bitiremeden Sovyet kışına yakalanmalarının nedenlerinden biri de buydu arkadaşlar. Almanya Yunanistan'ı işgal etmek zorunda mıydı? Gücünü tamamen Doğu cephesine kaydırsaydı diye düşünebilirsiniz. Fakat Almanlar Yunanistan'ı işgal etmek zorundaydı arkadaşlar. Çünkü arkalarını sağlama almak zorundaydılar. Eğer Yunanistan işgal edilmeseydi Doğu saldırısı sırasında Britanya'nın Yunanistan üzerinden ilerleyip saldırıya geçme riskini göze alamazlardı. İkinci Dünya Savaşı boyunca da İtalya Almanya'nın sırtında bir kambur olarak kalmıştı. Mussolini Hitler'i dinleseydi durumlar farklı olur muydu? Bunu tam olarak bilemeyiz tabii ki. Burada son bir parantez açarsak tarafsız olarak baktığımızda Yunanlıların İtalyanlara karşı verdiği mücadeleyi de mutlaka takdir etmemiz gereklidir arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.